Evet arkadaşlar, ilk sorumuza bakalım. X ve Y doğal sayılar olmak üzere X artı Y de otuz olduğuna göre X ve Y'yi çarptığımız zaman elde ettiğimiz en büyük değer kaçtır şeklinde sorumuz. Yani iki sayı topladığımızda toplamları bize otuzu verecek. Ama bu seçtiğimiz her iki sayı çarptığımızda en büyük değeri elde etmemizi sağlayacak. Şimdi X artı Y'nin otuz olduğunu göz önüne alıp ilk aklımıza gelen sayıları ifade edelim. Örneğin hepimizin aklına gelen şudur. sıfır ve otuz topladığınızda otuzu elde ettik. Ve bunların her ikisini çarptığımız zaman elde ettiğimiz ifade sıfır oldu arkadaşlar. Bundan sonra bakalım. Örneğin bir verdik x'e, y'ye yirmi dokuz kaldı. yirmi dokuz ile biri çarptığımız zaman yirmi dokuz elde ettik. Bir de iki için bakalım arkadaşlar. Örneğin x'e iki verdik. Y'ye yirmi sekiz kaldı. Her ikisini çarptığımız zaman elde ettiğimiz ifade elli altı oldu. Arkadaşlar buradan şunu görebilirsiniz. Gittikçe gördüğünüz gibi ifademizin çarpımı artıyor. Yani ben bu iki sayıyı birbirine ne kadar yaklaştırırsam elde ettiğim çarpım ifadesi de en büyük değere ulaşacaktır. Örneğin biraz daha arttırdık. Geldik x'e on dört verdik. Y'ye on altı kaldı. Her ikisini bir kenarda çarptığınızda cevabının iki yüz yirmi dört olduğunu göreceksiniz. Sorumuzda şuna dikkat ediyoruz arkadaşlar. X ve Y'nin birbirinden farklı sayılar olduğunu söylemiş mi? Söylemediyse otuzu ikiye böldüğümüz zaman elde ettiğimiz değer nedir arkadaşlar? on beş. O zaman her ikisini de on beş değerini verdiğinizde ve bu değerleri çarptığımızda elde ettiğimiz ifade iki yüz yirmi beştir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üsttekini de geçtik. Peki hocam bundan daha fazla çarpım elde edebilir miyiz? Hayır, çünkü otuzun yarısı on beştir ve birbirinin aynısından daha fazla sayılar seçemeyiz. O yüzden elde ettiğimiz en büyük ifade iki yüz yirmi beş olacaktır arkadaşlar. Yani Denizli şıkkı. Bu şekilde kolay bir soruydu ama yine de açıklama ihtiyacı hissettim. Mantık olarak buna dikkat ettikten sonra çözemeyeceğiniz soru kalmayacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuza devam ediyoruz. A, B ve C pozitif tam sayılardır. iki A üç B'ye ve dört B üç C'ye eşit olduğuna göre A artı B artı C toplamı en az kaçtır şeklinde. Buradaki espri aslında şurada. Her ikisinde de B'ler ortak ve biz bu B'lerin ekoklarını alıp aynı sayıda eşitleyebilirsek soruyu çözmemiz oldukça basit olacaktır. Şurada üç B'yi görüyoruz. Burada dört B'yi görüyoruz. O halde biz bunları on iki B'de eşitleyebiliriz. Bu denklemi her iki tarafında dört ile çarpalım arkadaşlar. sekiz A eşit oldu on iki B'ye. Diğer denklemin her iki tarafını üç, dört ile çarpalım arkadaşlar.
Pardon, üç ile çarpalım arkadaşlar. on iki B eşit oldu dokuz C'ye. Şimdi bunların ortak kesişiminden sekiz A, on iki B, dokuz C şeklinde ifade ederiz. sekiz, on iki, dokuz. Arkadaşlar bunların ekokunu aldığınız zaman hepsinin yetmiş ikide buluştuğunu görebilirsiniz. Daha sonra örneğin A'ya dokuz K diyelim. Çarptığımız zaman yetmiş iki K'yı versin. B'ye altı K diyelim. Çarptığımız zaman yetmiş iki K'yı versin. C'ye de yine sekiz K diyelim. Çarptığımız zaman yetmiş iki K'yı versin. Ve bunları topladığımız zaman dokuz artı altıdan on beş artı sekiz yirmi üç. Tabii bir de K'larımız var, yirmi üç K. Bu ifadenin en az kaç olabileceğini soruyordu arkadaşlar. En az olması için K yerine bir verelim. Elde ettiğimiz ifade yirmi üç olacaktır. Yani Edirne şıkkı arkadaşlar. Bu sorumuzu da bu şekilde çözebiliriz. Evet arkadaşlar, son sorumuza bakalım. A, B ve C birbirinden farklı pozitif tam sayılardır. A artı B sekiz C için A çarpı B'nin alabileceği en büyük değeri kırk sekiz C eksi bir olduğuna göre C kaçtır şeklinde. Arkadaşlar bu soruyla ilk karşılaştığınızda belki işlemsel olarak hiçbir şey yapamayabilirsiniz. Ben bunun için çözüm olarak şunu sunuyorum. Önce soruyu anlayın ve soruda bize verilenleri bir yerine yazmaya çalışın. Daha sonra çıktığını göreceksiniz. Şimdi buradaki bilgilere bakıyoruz. A, B ve C'nin birbirinden farklı olduğunu söylüyor. A artı B'nin de sekiz C olduğunu söylüyor. O halde yazalım. A artı B sekiz C'ye eşitmiş. Ama bu sayılar birbirinden farklıymış arkadaşlar. Ve çarpımının en yüksek değerini soruyor. Şimdi bu çarpımın en yüksek değerini elde etmek için ne demiştik? Sayıları birbirine olabildiği kadar yakın seçiyoruz. Hatta mümkünse aynı seçiyoruz. Ama burada not düşmüş birbirinden farklı diye. O halde biz aynı seçemeyiz. Aynı olsaydı ne olacaktı arkadaşlar? sekiz C'yi ikiye bölecektik. Buna dört C, buna dört C diyecektik. Ama onu diyemiyoruz. O halde ne diyelim? Örneğin dört C artı bir diyelim A için. B için de arkadaşlar dört C eksi bir diyelim. Bunları topladığınızda artı bir eksi biri götürecektir. dört C, dört C, sekiz C'yi elde, elde edeceğiz. Yani bizim seçtiğimiz sayılarımızın birincisi dört C artı bir, ikincisi dört C eksi bir oldu.
Diyor ki arkadaşlar bunların çarpımının en büyük değeri buymuş. O halde bunu kırk sekiz C eksi bire eşitledik. Şimdi şuradan parantezleri dağıttığınızda dört c'nin karesini aldık. on altı c kare. Şuradan eksi dört c artı dört c gitti. Bir de eksi bir geldi. Bu da kırk sekiz c eksi bire eşit oldu. Eksi bir her iki tarafta ortak. on altı c kare kaldı. kırk sekiz c kaldı. Şimdi arkadaşlar burada şunu da yapacağız. İlk olarak on altı c ile sadeleştiğini görüyorsunuz. Her iki tarafı on altı c'ye böldüğünüz zaman şurada bir c kalacak. Burada da on altı c'ye böldüğünüz zaman şurada da üç kalacak. Yani c'yi bu şekilde Adana şıkkı olarak kolaylıkla bulduk. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi aslında çok basit bir soru. Ama gördüğünüzde anlamadığınızdan kaynaklı ya da işleme dökemediğinizden kaynaklı bunu zor olarak nitelendirebilirsiniz. O yüzden her soruda size verilenleri uygulayarak, işleme dökerek ilerlemeye çalışın. Bu sayede çözdüğünüzü göreceksiniz. Bu tarz serilerin devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimlerinizi açabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi çalışmalar diliyorum her birinize.